Herkese merhaba, ben Cemal Taner. Evet arkadaşlar, sizlere yeni bir pratik bilgi göstermek istiyorum. Evet, şimdi PuTTY programını açıyorum. Ne yapmak istediğimi hemen birkaç cümle özetlemiş olayım. Cihazlara bağlandığımızda, ağ cihazlarına, tabi bir Linux server da olabilir. Komut satırında bazı yaptığımız işlemler, özellikle show running config çıktısı alıyoruz diyelim ki bir switch'te. Bunları kopyalayıp bir notepad'e yapıştırıyoruz. Ama isterseniz burada yaptığınız bütün işlemlerin logunu ne yapabilirsiniz? Bir text dosyasına yazabilirsiniz. Böyle de bir özelliği var. Bunu ayarlamak için logging kısmına geliyoruz. Buradan all session, yani tüm session'ın <clears throat> çıktısını burada alabilirsiniz. Printable, yani bir yazılabilir çıktı isteyebilirsiniz. Daha sonra burada browse'a tıklayarak nereye kaydedilmesini ve hangi ismi. Mesela benim şu an bir Aruba switch'im var. Biraz sonra bağlanacağım. Onunla ilgili mesela bilgileri yazabilirsiniz. Bu şekilde nereye kaydetmek istediğiniz. Tabi burada hostname'lere göre de ayırabilirsiniz bunları. İşte header include etmek istiyorsanız buraya seçebilirsiniz. Bunlara yaptıktan sonra gelip bağlantı, ki benim şu an COM5 yazıyor ama COM6 üzerinden bağlanacağım. Buradan open deyip aygıt yöneticisinde, yani taktığım konsol kablosu seri port olarak COM6'yı oluşturdu. Open diyorum. Cihaza bağlantı yapıyorum. Buradan geldim. Mesela bakın hemen şurada sol tarafta görüyorsunuz bir ne yaptı? Dosya oluştu. Text dosyası. Mesela show running config dedim. Yani ne yapmak istiyorum? Running config'i ekrana dökmek istiyorum. Burada biz ne yapıyorduk? İşte kopyala yapıştır, notepad'e yapıştırıyorduk. Ya da show diyelim ki versiyon diyorum. Cihazla ilgili ayrıntılı bilgileri alıyorum. Şimdi buradan exit yaptığımda, tekrar buradan da exit yaptığımda yes diyerek çıktım. Yani oturumu sonlandırdım ve PuTTY'yi kapattım. Artık şuradaki dosyayı açtığımda bunu bir notepad ile açabiliyoruz. Gördüğünüz gibi benim az önceki show running config çıktısını buraya döktü. Show versiyon çıktısını buraya döktü. Böylelikle kopya yapıştırdan kurtuluyoruz. Tabi bunu networkçi arkadaşlarımızın çoğu biliyordur benim şu an anlattığım ama ben bilmeyenler için göstermek istemiştim. Başka bir videoda görüşmek üzere.